Şimdi sizlere bir bilgi aktaracağız arkadaşlar. Aktaracağımız bilgi Ali Çavuş ve Ali Çavuş'un bazında köyümüzdeki dutma imam geleneğinin tanımı, detayları olacak. Kısaca Ali Çavuş'u <clears throat> tanıtalım sizlere. Ali Çavuş köyümüzdeki bir vatandaş. Molla Osmanlılar sülalesi olarak bilinen sülaleden bir kişi. Dedesi Molla Osman, babası da Molla Osman. Yani tarihsel bir isim karışıklığı olarak algılayabiliriz, benimseyebiliriz. Benim sorduğum kişiler dedesine de Molla Osman, babasına da Molla Osman dediler. O yüzden kayıtlı bir şey olmadığı için ben bu şekilde aktarıyorum. Molla Osman sıkıntılı bir amcamızmış, abimizmiş diyelim. Abisi ölmüş. Abisi ölünce töre gereği yengesini almak zorunda kalmış ve bu yengesinden iki tane çocuk yapmış. Bu iki çocuktan birisi Ali Çavuş. Ayrıyetten 3 çocuğu daha var. Yani bildiklerim kısaca aile için böyle. Ali Çavuş büyük ihtimalle babasından bir şeyler öğrenmiş veya artık başka bir yerde birisinden bir şeyler öğrendi mi orasını bilmiyorum. Tahrir defterine gidip bir şeyler bakmadım. Bakmadığım için de aktarılanlar üzerinden ve sorduklarım üzerinden size bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Böylece aile bilgisi bu kadar diyebilirim. Gelirsek Ali Çavuş'un dutma imamlık olayına, köydeki muhtar veya mahalledeki azalar kendi köyüne bir tane köyden varsa yoksa dışarıki köylerden bir tane vatandaşı <clears throat> Getirip köyde imamlık yaptırır. Yani bu imamlık beş vakit olaraktan namaz kıldırma olaraktan bilinir. Detayları yöreye göre, köye göre, mahalleye göre değişebilir. Bilinen şekli budur. Muhtar veya aza ile bir pazarlık yapılır. Yani pazarlık dediğimiz şey fazla detaylı olmadığı için pazarlık diye bilinir. Anlaşmadır. Anlaşma sonrası işte bu dutma imamlık görevi sıfatı kazanılır ve böylece görevi başlar. Ondan sonra da günün beş vakti ezanını okur. Yani detay verecek olursak sadece kışın olaraktan ve <clears throat> 3 aylar olaraktan bilinen zamanlarda yapılan bir görevdir bu. Genelde 3 ay olaraktan yapılmasa da yapılan yerler olduğu bilinir. Ramazan ayında <coughs> kesinlikle olan bir şeydir. Kalan bölümde ne yapıyor başka? Kışın namaz sureleri dediğimiz veya namaz kıldırma muhabbetleri dediğimiz olaylar yapılır. Bunun için ekstra bir ücret alır mı almaz mı onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle alır diye düşünüyorum. Bu pazarlığın içerisinde yok. Yani kısaca böyle tanımlayabiliriz.